Merhaba arkadaşlar, Akademi dört D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde kümeler ve kartezyen çarpımdan birkaç tane soru çözümü yapacağız. Gülşah ve İlayda'nın her birinin on bir tane rakamdan oluşan telefon numaralarındaki bazı rakamlar aşağıdaki gibi verilmiştir. Elemanları Gülşah'ın telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme G, İlayda'nın telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme I olmak üzere eleman sayıları dokuz ve altı olduğu biliniyor. Kesişim kümeleri verilmiş sıfır, bir, dört, beş, altı olduğuna göre G fark I kümesindeki elemanların toplamı kaçtır diyor. Şimdi bize Gülşah'ın bazı numaraları verilmiş. Dolayısıyla biz o numaraları önceden yazıyoruz. Kimler var burada? G kümesinin içerisinde öncelikle sıfır var, beş var, yedi var, iki var, bir de üç. Ama bize kesişim kümesi de verilmiş. Biz biliyoruz ki kesişim kümesi ne demektir? Hem G'de hem de i'de olan elemanlar, yani ikisinde de olan elemanlardır. Dolayısıyla sıfırı yazdık mı? Evet, yukarıya yazdık. biri yazdık mı? Yazmadık. O zaman biri yazıyorum. dördü yazmadık. dördü de yazıyorum. beşi yazdık. altıyı yazdık mı? altıyı yazmadık. Peki Gülşah'ın kaç tane elemanı vardı? dokuz tane. O zaman buradan iki, dört, altı, sekiz. Demek ki bir tane eleman geriye kaldı. Bunu kapattık. İlayda kümesini yazacak olursak, yani i kümesini yazacak olursak öncelikle sıfır var, beş var, dokuz var, dört ve biri yazdım. E bunun eleman sayısı altı olacak. Şu anda beş tane yazdım. Peki kesişim kümesinin hepsini yazdım mı? sıfırı yazdım, biri yazdım, dördü yazdım, beşi yazdım ama altıyı yazmadım. Dolayısıyla altıyı da yazıyorum. İ kümesini kapatıyorum. Çünkü eleman sayısı altı oldu. Şimdi G kümesine öyle bir eleman yazmam lazım ki kesişimi değiştirmeyecek. E buradaki elemanlardan da farklı olacak. E bunlar rakam olduğuna göre demek ki benim buraya yazacağım sayı kim olacak? sekiz olacak. Şu anda kümeleri tamamladım. Bana neyi soruyor? G fark I kümesinin elemanlarını toplamını soruyor. Önce elemanlarını yazalım. G'de olup I kümesinde olmayan sıfır olmaz, beş olmaz. yediye bakıyorum. Evet, I kümesinde yok. yediyi yazıyorum. iki I kümesinde yok. ikiyi yazıyorum. üç I kümesinde yok. üçü yazıyorum. Sonra bir var, dört de var, altı var. En sonda sekizi yazıyorum ve G fark I kümesini oluşturuyor. Bu elemanların toplamını soruyor. Bu elemanların toplamı yirmiye eşit olur.
A ve B kümeleri için kartezyen çarpımın eleman sayısı on sekiz diyor. B kartezyen A ile A kartezyen B'yi birleştirmiş. Bunun eleman sayısının otuz iki olduğunu vermiş. Buna göre diyor A birleşim B kümesi en az kaç elemanlıdır? Evet, burada da yapacağımız işlem bir kere birinci olarak kartezyen çarpımının eleman sayısı A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayılarının çarpımına eşit. Buradan A'nın eleman sayısı bir ise on sekiz olabilir. iki ise dokuz olabilir. üç ise altı olabilir. altı ise üç olabilir. dokuz ise iki olabilir. on sekiz ise bir şeklinde olabilir. Buradan çıkarılacak durum bu. Burada ise B kartezyen A ile A kartezyen B'nin birleşimi otuz iki olmuş. Şimdi ben biliyorum ki B kartezyen A'nın eleman sayısını bize on sekiz vermiş. A kartezyen B'nin eleman sayısı da aynı olur. O da on sekiz olur. Normalde bütün elemanlar farklı olsaydı bunların toplamı kadar olacaktı. Yani otuz altı olacak. Oysa bize kaç vermiş? otuz iki vermiş. Yani aradaki fark dörde eşit. Şimdi bu aradaki fark dörde eşitse o zaman şöyle bir durum var. A kümesiyle B kümesinin iki tane ortak elemanı olması lazım. Mesela A ve B gibi. Neden? Çünkü A kartezyen B ile B kartezyen A yazıldığı zaman bunların dörder tane elemanının ortak olması lazım. Dolayısıyla buradan mesela A virgül A, B virgül A, işte B virgül B, bir de A virgül B şeklinde dört tane ortak elemanları var. Aynı şekilde B kartezyen A'dan. Çünkü otuz altı olacak. otuz altıda iki kere bunları topladığımız zaman dördü fazladan toplamış olacağız. Bu dördü geriye almış olacağız. Bize diyor ki A birleşim B kümesi en az kaç elemanlı olur? Şimdi en az iki tane ortak elemanları olduğuna göre bir kere şu bir on sekizi on sekize biri iptal et. ikiye dokuz mu birleşimi daha fazla çıkar? üçe altı mı? ikiye dokuz daha fazla çıkar. Dolayısıyla ikiye dokuzu da eliyorum. Demek ki eleman sayıları üçe altı olacak. Farz edelim ki A kümesinin eleman sayısı üç olsun. O zaman buraya ben bir tane eleman yazmam lazım. A'nın eleman sayısı altı ise o zaman buraya işte F, G, H, I gibi dört tane eleman yazmam lazım. Bana A birleşim B'nin en az kaç elemanı vardır diyor. O zaman A birleşimin B'nin yedi tane elemanı olur.
X ve Y birer rakam olmak üzere A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş, C kümesi verilmiş. Yalnız C kümesinin elemanları belli değil. A birleşim C ile B birleşim C'nin kartezyen çarpımının eleman sayısı yirmi sekiz olduğuna göre X artı Y toplamı kaçtır? Bir kere yine kartezyen çarpımını verdiğine göre ve çarpımında yirmi sekiz olduğunu biliyorsak bu yirmi sekize bir, bire yirmi sekiz, yediye dört, dörde yedi, ikiye on dört, on dörde iki. A birleşim C'nin yirmi sekiz eleman olması imkansız. Neden? En az dört elemanlı, en fazla da altı elemanlı olur. Dolayısıyla ben yirmi sekize biri siliyorum. Aynı şekilde B birleşim C'de en az beş elemanlı, en fazla yedi elemanlı olur. Dolayısıyla bire yirmi sekizi, ikiye on dördü, on dörde ikiyi siliyorum. E geriye o zaman yediye dört, dörde yedi kalmış olur. A kümesinin eleman sayısı dört olduğuna göre A birleşim C'nin dört olduğunu düşünürsek B birleşim C de yediye eşit olacak. Dolayısıyla şunu siliyorum ve bu şartlarda bu kümeyi yazıyorum. A birleşim C eğer dört olacaksa C'nin elemanları ne olmak zorunda? A kümesinin elemanları olmak zorunda. Ama bu arada da B birleşim C'nin yedi olması lazım. Dolayısıyla B'nin şu anda kaç tane elemanı var? beş tane eleman. O zaman X ve Y'ye alacağım elemanlar beş, altı, yedi, sekiz, dokuzun dışında olan elemanlar olması lazım. E bu arada da A kümesinde olacağına göre beş, yedi, e B kümesinde de var. O zaman C kümesine alacağım elemanlar kimler olmalı? üç ile dört olmalı. O zaman A birleşim C'yi yazarsak ne gelir? üç, dört, beş, yedi gelir. Yani dört elemanlı olur. Eğer B birleşim C'yi yazarsak o zaman da beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve C'yi de ilave edersek üç, dört. Bunun da eleman sayısı ne olur? yediye çıkmış olur. yedi çarpı dörtten de yirmi sekizi sağlamış olur. Bize C kümesinin elemanlar toplamını soruyor. Yani üç ile dördün toplamını soruyor. Cevabımız yediye eşit olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi dört D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.